Arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni bugünün setten videosu geldi. Hemen sizlere aktarıyorum. Duy Beni setinde neler yaşanıyor? 14. bölüm çekimleri hızlıca devam ediyor. Yepyeni görüntüleriyle kanalımızdayız arkadaşlar. Yepyeni görüntüleri hemen sizlerle bölüşmekteyim. En son yepyeni görüntüleri sizlere sundum arkadaşlar. İzlemede kalın. Duy Beni setinin yeni görüntülerini, en son görüntüleri 14. bölüm fragmanı mı çıkıyor? Yepyeni görüntüler için kanalıma takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.